bakalım. Al bakalım. biri. Gel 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 gel. Gel gitsin boşta abi. Nereden geldim ben buraya? Nasıl geldim ben buraya? Sefte gördüm seni bugün. Damat eğlencesi bu. Hadi bakalım, hadi yapıştır, hadi, ya hadi, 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 hadi. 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 Hey. Hey. Allah, ben Yazın. Hey ömrü hayatımda ağzıma sürmedim abone. Alacağın kuzu, bırkalama artık Aspi? Bir, yanın başın bağlı. İki, Aspi kim lan? Ofli hocayım ben, Ofli hoca. Ya Asbi aga, Almazsan zekiyi, Salih Ağa seni tavana asar, göç ağzına da sımacı basar. Evlenmiyorum, zorla mı? Zor! Zor. sağa sağ üç arf. Rengi kızıla çalan ayati sıvı. Gan. Çay. Yukarıdan aşağı dört arf, bir tür cila. Emay. Bir tür cila, dört arf. Bira. Sevgi, yakınlık, bağlılık belirten bir itap şekli baş harfi K. Kardeş. <laughs> Kerhanacı. La ilahe illallah. Soldan sağa dört harf bir hayvan. Oros, İndi de olabilir o. Olabilir. Sen ne iş yapıyorsun adam? Çevirmenim ben. Hikaye, roman, masal? Oğlak. Yazık bu laza. Ki değil ile burgaza. ゆが? Başkan. Başkanım, başkanım ebecim. Tamam tamam gelir. Niye başına vuruyor? Tamam. Burada çalışıyordum. şimdi bu buldum. Çok yolsuzum başkanım çok. Bor senetlerine imza günü düzenleyeceğim yakında. Yeminle martılar halimi görse zimit atar bana. Ya müdahale devam et ateşlemeye beş? Onun gene elmişini, onun ben... Neyse. Vicdan ilyans, adamlığı yan sanayi. Gece yok. <laughs> koydu beni. Sen dik adamsın başkanım. Bir bağırdım mı Basur'un yeri değil. Dayı. Ama anladım. Kulağıma küp olacak hayat mottomu buldum. Bu osuruk, ki sosurukmuş, mert osuruk. Ne kadar güzel. Kalacak yerin var mı? Benzinlikte yatağıydım. Sen nereye gidiyorsun başkanım? Aa, Lüleburgaz'da var bir topçu. Ona bakmaya gidiyorum. Hiç görmemişim buralar. Ne kadar güzel. Yanına geleyim sen lan ne olur? Olurum yanına yardımcı. Ameleyi solaryuma sormuşlar. İlle de amele yanı ödemiş. Amele da? Başka hiç tutamayasın değil mi? Şunu ben. mi yani. Hı -hı. Adamın yandısın, adamın olsun, ne? Adamın başkentisin, adamın dizelisin, ofla hocam. Ne? Oflu Hoca mı? Yeah. Oflu Hoca Bakayım. Hocam seyrediyoruz seni uydudan. Hastasıyız be hocam be ya. Haydi bakalım kız hanım. Vur güve güne güve güne. Yapalım hoca bir canarık be. ya. Çalın. Üç, dört. <laughs> Bir sorular varsa hocaya sor hocaya Hocaya, hocaya, hocaya sor hocaya Hoca da, hoca da, cevap oklu hoca da Döt döt arama döt döt El alemde teli aramayla, bizde arabayla Hocam, Yürü. bizim karıyla olmuş evlilik T 20 yıl. Maşallah. Ben şimdi diyorum ki, böyle bir karıya selektör yapsam Doktoru da tabağa boş göndermese. Ben de o karının memeleri şöyle bir sıkıştırsam. Bu zina olmaz değil mi? Çok Madem gireceğiz kabire, öpüşelim habire. Her gün aynı plak dinlenir mi be hocam? Her gün aynı plak dinlenmez ya. Evet. Dikkat et, senin karı da bir kabın iğnesini değiştirmesin. Hmm. Hocam. Sor bacım benim herif görür station götlü bir karı. Karı yatar kasa. Karı apartman zili. Basan kaçıyor. Basan kaçıyor. Karı öyle bir sallar ki... ...tebu dukasını beline bağlasam ...bir kuva yoğurt olur sana... ...on adıma susurlu kayran. Tebu çarkına tükürdüğümü pırtlık gözlü herifi yok mu? Güt gördü mü? Ufukta kaybolana kadar bakar. Tebu da zina değil mi? Yukarı bu da bakayım. Evet. E şimdi yarın diyette diye menüde bakmasın be. <laughs> gül bakayım sen Halil ağa, gül. Dün elim Lüleburgaz'a boşalacağım seni. Birbirinizi pendiklersiniz artık. Hepsi evet, sorarsınız. Birkaç tane de ben sorayım bakayım. Kadın senin adın nedir? Fatih hocam. Okur musun Fatih'i bir havazda? Evelallah hocam. Bravo. Bacım senin adın nedir? Kevser hocam. Okur musun Kevser'i bir nefeste? Okumak nedir be ya? Ağlatırım. Bravo. La sen ağırda niye öyle sıkmaya geçmiş merdaneli gibi titreyorsun? Kalk bakayım aya, kalk. Adın ne düşünün? senin? Hocam benim adım Yasin. Ama rahmetlik dedem beni hep süpane diye severmiş. <laughs> <laughs> ha buraya ya. Yemin lan senden bir lira daha yok hocam. Başkanım, üç dört. E ee, aspi Araca. Bugün talih oluyor. Kimileri anılarıyla anılır, kimileri analarıyla. Sen ilkinden ol artıkın. Gerçi. Tavuk götü tüve tutmaz ama. Sahi, sen buraya neden düştüydün? Kiyat paracık bastırdım müdürüm. Bular, 120'lik. Ebe, neden yüzlük bastırmadın dolarları? Yemeceğe bir 20 dolar kalmasın be. Sen de bambaşkaymışsın be Asbi. Aa! Salih göndermiş düğün komboyunu. Kaçamağa can, alacaksın Zekiye'yi. Yoksa bunlar sana üzüm yedir Bekmez, sıçana kadar kovalığa durur gazda. Üyüp kızı TNA'da? Yüktüm de içime çekmedim be müdürüm. Dudaktır yakili benimki. Ulan alacağım elime kerpeteni, dişlerinden fal açacağım o Ha, Zekiye'yi seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. İtibarımızı forloş etti kodumun kuvala. E hadi oğlum, kaptır sen de, kaptır. Biri bak. Yoksa Zekiye'nin orta katta kiracı mı var? Kazan dairesine fare mi düştü? Kontür diyorum, yükledin mi? Ya kız gebe mi be ya? Göbe şeytan götünü zaten hemen taktılar yüzü şezlonga avlu bırakır gibi. Garip Kerem görgüsüz. Telefonda diyorum üzerinde ne var? Üç tane daire, iki tane yazlık, bir tane taksi plakası diyor. Senin işin yaş bir as mı? Onlar ekmeği almama derken ben fırıncının kızını diyordum müdürüm. Sen benim emaneti gettin mi bakayım? Gettim be ya. İtin olur da ne yapacaksın sen onu? Jeyr. Ne? ne, yapıyorsun be sapık? Dur be. Jeyr, gördüm. Oo tertip. Hoş geldin be. Ne oluyor? Alkolü var mı o De Allah bana kalır be. Tövbe tövbe. Siflendiğin her kadeh ömründen kötürüğü yarım saat. Yapma be. De o zaman ben öyle olmuş bir yirmi yıl. Haydi gidelim. <laughs> Dertim! Arabayı çalmışlar. Bak, bırak arabanı. Dükkanlar açık kalmış. Kaldır onu yukarı, kaldır. Ya benim karıyı çalmışlar be. Kim bu yalazayı emiştir ki? Ben ediyoruz, düz ediyoruz. Gelin bakayım benimle. Ula pilirsin gödünün huyunu. Niye izliyorsun yoğurdun suyunu ofli? Abına küvene deki aldın topçu bakma. Oh. Yürü İdris. Tertip sen yol yorgunusun. Geç istersen biraz ben kullanayım be. Bak sen kullanıyorsun zaten. kullanıyorsun. kullanacaksın. Yavaş. Demek ki iyi kullanamıyorum be. Abi ne? O kan testi. Doktor istedi. Anlıyor musun? Bak bakayım ne var. Hamilesin. Ne? Kaydırma yaptım herhalde. Bakarsın öyle buzuk pızık. Alkolünde az bir şey kan bulmuşlar. Lan yakında poğma rakısı sıçacaksın. Aa onu azalt da biraz. Tertip, ben sana bir şey diyeyim mi? Bu hayatta mutlu olmak istiyorsan... ...ya kaderin güzel olacak... ...ya kafan güzel olacak be ya. <laughs> Sen gülme tepine sekte. Ya onuna bak. Yavaş tutup ananistik. Ananistik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Telefonu bırak, arabayı bırak. İyi canlanıyor. Ali mi? Üzer neredesin? Söylemem. Üzer. Hadi söyleyin be. Hani bir keresinde bir yüzük bakmıştık ya. Evet. Ana hani, gitmiştik kuyumcuya. Evet. Hani sen beğenmiştin de kalmıştı kursağında alamamıştık hani. Evet. Ah, işte tam o kuyumcunun önünden geçiyorum şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Zemzem kuyusuna mı çıldırdın? Kenefte ekmek mi yedim? Şiitan yerine kahveyi mi taşladım seviyedim bana önle. bu kocayı? El alemi kocaları karısının ismine kuluna düğme yaptırıyor. Deve abdest tutmuyor diyorlar be. Senin de kafa secdeden kalkmıyordu zaten. Hadi uyalanmayın bekliyor. Haydi araba kullanayım ben şimdi tutma beni be. Allah Allah. Tertip senin evlilik ne kadar oldu be? Oldu bir yirmi yıl. İyi be, bir şey kalmamış. Eh be arkadaş, nerede kaldı bu damat? As bir taklacı güvencik. Yine eli boş kötü yaş gidersek hala da ya. Eyvah eyvah, aksi adam be ya. Uğraşırsan asbiyle girer götüne taksiyle demişler. Ben bu götü üç kuruşa macit pazarından bulmadım. Te geliyor. Vur bakalım. Hadi, hadi vur bakalım. Hadi hadi hadi. <laughs> ve Mort nu Akif ne yapıyorsun? İyi be ya, sen ne yapıyorsun? Aynı be. Ne yapıyorsun şimdi? Esma yengeme mi seyirtiyorsun ha? Lan Esma deyince kalbim böyle hazır ola geçiyor. Nefesim de para kalkıyor. Evlenir miyim ben o para çağırdı zekiye lan? Kaptır çabuk kaptır. Kaptır hadi bakayım. Kaptırma mı be adam Ben sen rahat ol. Yavaş be herif. Ne yapın be karı? Sana çarpmamak için tak keşandan dolanmak lazım. Şey. <laughs> ya ilahi Hayatım. Ne oldu? Hani geçenlerde diyordun ya daha pahalı bir evde otursak diye. Evet. Hani ben de. Hayırlı sübe alemeciğim demiştim ya. Evet. E hadi gözün aydın. Ev sahibi kiraya zam yaptı. Erif artıkı dinlemeyeyim seni, dil altı almadan. Sıfatını görünce tıkanıyor üç tane damarcağızı. Ah ah, beni ne doktorlar... Ne mühendisler istedi değil mi Halime bacım? Yok, ne doktorlar ne de mühendisler istedi. Yoksan varır mıydın bu meşine eskimiş, keneftakunyasına? Sana ne oldu be susak? İki yıllık sevgilimden ayrıldım Halime abla. Korkuyorsun he mi? Seneye çalışır, dört yıllığını kazanırsın. Garson! Hesap! Halime bacı senin kadınlığın cennetten tapu... ...ha bu gipsucun adamlığı cehenneme kombine. Bu zehir. Bütün yıl içmediği rakıyı kafa izinde sünger gibi çekiyor. Kim der buna emniyet amiri? Te bak, saçlarımı kestirdim ona bile ayıkmadı. Saçını mı kestin? Hangi rengi be Te bu kafayla Ayman'a beygiri gibi gezdirir sizi bu. Ben de geleyim cazınızda. Vallahi iyi olur Halime. Güzel karı ha. Sen başkasın başkanım. Çarşıda bir dakika bırakmayasın Asiye'nin camın elini. Ulan nasıl bırakayım? Hemen koşayım alışverişe. Hesap! Tamam, keliği, keliği, hesap, keliği. Kelince keli, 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 gideriz. Şişt, gel kafa. Baş Hı. bırak. Karı çok çalıştı. Eşma, kız. Hani sen böyle bir gülüyorsun ya. Bak da onun üstüne böyle şerbeti gezdirirler o dilinden altta böyle oflar zıplar. bu kalbim de öyle opluyor zıplıyor be. Asbi, hep seveceğim mi beni veya be atmışıma altmışıma gelsem mesela? İki tane otuzluk da bozduracağım hemen. Seksenimde götürmeyeceğim mi beni bir pamuk elva yemeye? O yaşa varalım mı? bir pamuk yedirecekler zaten bize. Ayvan. Öyle değil mi veya ya? Bak alınıyorum ha. Ta derinim de çok romantik bir macir yatıyor benim. De, Derin Ay kazmak lazım anacını sattığımının be ya. Esma. Sevda'dan sigarayı çıkarttım günde beş paketi. Kokoreç arabası gibi duman ata ata geziyorum ortalıklarda. Yok öyle asbi aga. Em Cem kenarı, em şoför mahalli, em 25 kuruş. Ciddiyet göreceğim artıkım be ya. E var bir işim, halledeyim yazılacağım kapınıza bugün. İsteyeceğim seni babandan. Sahi, arbi mi? Arbi, en vallahi en billahi isteyeceğim seni babanla. Ört telefonu arayacağım ben seni. Ört.